Merhabalar, bu videomuzda Zoom programında dosya gönderme işlemini nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. Toplantı esnasında, görüşme esnasında bir dosyayı göndermeniz gerekebilir. Bunun için chat bölümüne giriyoruz. Burada to everyone, herkese ve file diye yazıyor. File'a bastığımız zaman dosyayı bulmamız lazım. Dosyayı nereden alacağız? Mesela bilgisayarımızda olan Your Computer seçiyorum. Dosyamızın bulunduğu noktayı seçiyoruz. Benim masa üstünde dosyalar var. Bir tane PowerPoint dosyası mesela göndermek istiyorum. Aç'a bastım. Ve şu an görüldüğü gibi herkese bu dosya paylaşımı yapıldı. Bu dosya gönderildi. Eğer göndereceğiniz dosyanın veya gönderilecek dosyanın tipini belirlemek istiyorsanız, bir sınırlama getirmek istiyorsanız veya bu özellik sizde açık değilse yani zoom.us'a giriyorsunuz. Kendi hesabınızdan giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra ayarlar kısmında Settings. Burada öncelikle File Transfer, file paylaşımı, file gönderme, dosya gönderme özelliğinin açık olması lazım. Bu özellik açık değilse dosya paylaşımı, dosya gönderme yapılamaz. Bu özelliği açtıktan sonra dosya gönderme işlemi yapılabilir. Herhangi bir tip olarak sınırlama getirmek istiyorsanız burada Only Allow Specified File Types seçeneğini tıklayıp burada dosya uzantısını yazmanız gerekli. Mesela sadece resim dosyaları göndermek için .bmp virgül diğer tipi yazalım. Nokta JPEG virgül nokta png nokta gif gibi paylaşılabilecek resim dosyası uzantılarını yazıyoruz. Veya text dosyaları alıyor. Nokta txt virgül nokta doc nokta docx gibi bir sınırlandırmalar da getirilebilir. Mesela şimdi burada sadece resim dosyalarından JPEG dosyasının gönderilebileceğini kayıt yapalım. Tabii bu özelliğin aktif hale geçmesi için Zoom programını tekrar kapatıp açacağım. Ondan sonra bir kontrol edeceğiz. Özelliği aktif hale geçirdik. Yani sadece JPEG dosyaları gönderilebilecek. Zoom'u tekrar başlattım. Şimdi file kısmına geliyorum. Your Computer.
Sorular PPTX göndermeye çalışıyorum. File is blocked by security reasons. Yani PowerPoint dosyasını gönderemedim. Şimdi bir resim dosyası göndermeye çalışalım. JPEG dosyam hemen gönderildi. Görüldüğü gibi bu şekilde dosya tiplerinde de sınırlandırmalar getirilebilir. İşte bu kadar. Bu videomuzda Zoom programında nasıl dosya gönderebileceğimizi öğrendik. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.